Evet, sanırım bu son çeşme. Suyum var, doldurmayacağım. Bu dere çok güzel akıyordu. Yani bu derenin çıktığı yerden geçiyor yukarıdan yol. Hemen şurada bir dönüş yapacağım. Sağdan gelen yola gireceğiz. Sağdan gelen yolla birleştikten sonra sol taraftan yukarı çıkıp sırt hattındaki kavşağa geleceksiniz. Gördüğünüz gibi harika bir ormanda yoluma devam ediyorum. Allah nazarlardan saklasın buraları. Yani buraları böyle çekiyorum ama burayı seven insanlar, hak eden insanlar gelsin. Yani etrafı kirletecekse, çer çöp bırakacaksa, yolda bira şişesi kıracaksa lütfen arkadaşlar bunları yapmayın yani. İçecekseniz, ne getiriyorsanız hepsini geri götürün ya. Sağa sola atmayın. Şimdi az önce sağdan bir yol gelecek demiştim. Hemen o çeşmenin akabinde sağdan çapraz geliyor bir yol. O yol değil. Aynı böyle bu yol gibi geniş düz bir yol geliyor. Sağa değil sola virajda dönüp sırt hattına çıkacaksınız. Buradan da çok güzel su akıyordu. Maalesef sular azaldığından dere yatakları akmıyor. Belki normal halidir de. Aksa güzel olacak tabii. Yani hiç dibinde biraz su var. O da öyle kalmış yani. Dipten sızıyor öyle. Ha, yol şu üstten geçiyor. Tabi burada bir dönüş olacak. Biraz bahsettiğim yol ayrımı orası.
Bu arada büyükbaş hayvanlar görüyorum. Böyle önüme çıkıyorlar. Dışkılarını görüyorum zaten. Evet, devam ediyorum. Burası çok güzeldi aslında. Su hayattır dedikleri doğruymuş hakikaten. Çünkü buradaki dere çok hoştu. Ama su olmayınca haliyle biz Mart, Nisan aylarında çıkıyorduk. Şu an Ekim ayında maalesef su kalmadı. Demek ki o zaman bizim çıktığımız dönem kar suları da yeni eridiği için gümbür gümbür akıyordu. Evet, uzun dönemdir yağmur yok. Maalesef. İnşallah yağar. Buralara hayvanlar burada yatıyor herhalde. Burayı kumlamışlar. Bir de kesim olmuş. Seyreltilmiş ağaçlar, güçlü olanları almışlar. Bu yol da birleşiyor gerçi de. Gerek yok. Buralara güzel çeşmeler yapılmış. Hemen biraz ileriden şu tepenin arkasından dönecek yol. İşte yani bu şelale çok güzeldi bu. 10 numaraydı ama çok az su akıyor. Yani biz buranın demek ki gümbür gümbür zamanından geçmişiz yani. Şu an çok az su akıyor. Evet, hemen şu ileriden sola dönecek.
İnşallah kazasız belasız zirveye ulaşacağız. Bakar mısınız? Şu aşağıdaki güzelliğe. Ama işte su az olunca yeterli olmuyor. Yol oldukça düzledi. Ama taşlara çıktım bilmiyorum yani. Artık ona bakmıyorum. Kademe kademe ilerliyorum. Şimdi karşıdan gelen yol çıkacak. Acaba yani merak ettiğim o yol nereden gidiyor? Muhtemelen Bozdoğan'ın içinden geliyor. Aşağı mı gidiyor? Bilmiyorum. Bozdoğan'da oturmadığım için yani buraya gelip günübirlik keşif yapma şansım yok. Haritadan da çok net görünmüyor o bölge. Sık ormanlık olduğundan da olabilir. Burası oldukça düz bir yol. Yani yatay geçiyoruz. Hatta vites yollar şurada birleşecek herhalde. İleride bir araç var. Kepçe de mi var orada? Hayır olsun.
Arka kapağı açık. Kesimde mi çalışıyorlar? Olabilir. Bakalım. Evet, viraja geldim sanırım.